Herkese merhaba arkadaşlarım. İzmir Şirinyer Hipodromu'ndan herkese sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. beş Ocak İzmir Şirinyer Hipodromu'nda altı koşulu zevkli bir program var. Toplam elli dört safkanın mücadelesini seyredeceğimiz bugünkü programda ben yine ön plana çıkardığım takip safkanlarımdan bahsedeceğim. Tabii ki sizlerin de kuponlarınıza eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bugün için İzmir hava durumunu paylaşacak olursam parçalı bulutlu bir beklenti var bilgisini paylaştıktan sonra geçiyorum Altılı Ganyan'ın ilk ayağı olan günün birinci koşusu saatler on sekiz otuzda start alacak. Şart üç mücadelede bin altı yüz metre kum pistte yedi İngiliz atının mücadelesini seyredeceğiz. Burada ilk olarak beş numaralı Masal Perisi'nin kazanmasını bekliyorum ki son üç yarışı muazzamdı bu safkanımızın. Mustafa Çiçek idaresinde bu koşacak olan doğru dışı bir Kanako temsilcisi. Koşuyu kazanması halinde normal sonuç olacaktır. Fakat ben bugün için bu koşuda en yakın rakibi iki numaralı Junior Mafia'yı sevdiğim aprantisiyle ihmale gel getirmedim ve beş numaralı Masal Perisi'nin yanına ekledim. iki beş beş iki bu koşu için yeterli buldum sayın dostlarım ve geçiyorum Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında maiden bir koşu seyredeceğiz. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum pistte on İngiliz atının mücadelesinde. E burada ilk olarak koşuyu kazanmasını beklediğim beş numaralı Power of Fun Mustafa Çiçek idaresinde start alıyor. Son yarışını ölçü almadım bu safkanımızın e, koşuyu kazanması halinde normal sonuç olacaktır. Fakat maiden bir koşu olduğu için e, bir önceki koşusunda erkek safkanlarla koşan ikincilik elde eden doğru dişi dokuz numaralı Kupaş yine Furkan Yüksel idaresinde koşuyor. beş numaralı Power of Fun'ın en yakın rakibi dokuz beş beş dokuz. Bu bitirim ikiliyi buraya ekledim ve geçiyorum Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı günün üçüncü koşusunda handikap on beş bir mücadele seyredeceğiz. Dişilere mahsus dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kum pistte. Ee, burada ilk olarak koşuyu kazanmasını bekledim. üç numaralı e, Beatrice Gökhan Gökçe idaresinde uyumunu biliyorum ve kuponlarda bulunması gereken bu kır kısrak en şanslı safkanım benim kuponumda ve en yakın rakibi kötü koşması halinde e, yine Nevzat Avcı idaresinde start alacak olan altı numaralı Ateş Büken ihmale gelmeyecek safkanımız. E, bu iki safkanın kötü koşması halinde devreye bir turbo temsilcisi olan Mustafa Çiçek idaresinde start alan Kartal Ekürüsü'ne ait dört numaralı İdlib Çocukları ihmale gelmez diyorum ve sıralamam üç, altı ve dört. Geçiyorum Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı günün dördüncü koşusunda şart beş bir mücadele seyredeceğiz. iki bin metre kum pistte e, burada tek bir safkandan bahsedeceğim. O da son iki yarışı kazanmaya çok yakın koşan e, sevdiği jokeyi Fuat Çakar idaresinde start alacak olan ekürlerden en şanslı safkan iki numaralı Avukat. Bugünkü rakiplerinin yanında e, koşuyu kazanacağını düşünüyorum ve sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Geçiyorum Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı günün beşinci koşusunda şart dört iki bin metre kum pistte yedi safkan mücadele verecek. E burada koşuyu kazanmasını bekledim. Sevdiğim bir apranti olan son yarışını ölçü almadığım bir turbo temsilcisi dört numaralı Frank'le Ateşi bugün için benim kuponumda en şanslı safkanımız.
En yakın rakibi kötü koşması halinde beş numaralı Goben, yine bir turbo temsilci temsilcisi olan Kaan Gökçe idaresinde start alacak. beş numaralı Goben bugün için dört numaralı Frank de Ateş'ine en yakın rakibi. E, son yarışını ikincilikle tamamlayan son bir safkandan bahsedeceğim. O da uzun ara sonrası son yarışını ikincilikle tamamlayan, belki de uzayan mesafede başarısı, başarılı olabilir. üç numaralı Arbedaş. Bugün için bu iki safkanın yanına eklemekte fayda var diyorum ve sıralamam dört, beş ve üç. Geçiyorum altılı ganyanımızın son ayağında handikap on dört İngilizlerin mücadelesi bin dört yüz metre kum pistte sonuçlanacak. E, kalabalık bir koşu, yani hepsi yapılabilecek kapasitede değil ama e, ben burada beş tane safkanı ön plana çıkardım. Bunlardan ilk olarak son yarışını üçüncülükle tamamlayan, padok görüntüsünü çok beğendiğim Kadir Tokaçoğlu idaresinde iki numaralı Grim en şanslı safkan konumunda. E, en yakın rakibi kapalı kutu olan Apprentice ile start alacak olan dört numaralı Living for Love. Bugün için iki numaralı Grim'in en yakın rakibi. Bu ikilinin arkasına ise son iki yarışını, hatta son üç yarışını tabela içerisinde geçiren altı numaralı Gold Blue Feyzullah Avcı ile iki kez start aldı. İhmale gelmeyecek safkanımız. Ve dördüncü olarak dokuz numaralı Rocky Boy diyeceğim. Mertcan Çelik idaresinde start alıyor. Sevdiğim bir jokey. İç kulvardan çıkma avantajını değerlendirmek isteyecektir. dokuz numaralı Rocky Boy bugün için bu rakiplerin yanında eklenmekte fayda var diyorum. Ve son olarak koşunun bombasını yapmasını bekledim. beş numaralı Verburn, e, başarılı antrenörü Batuhan Tuğrul temsilcisi beş numaralı Verburn bugün için bu rakiplerin yanında sürpriz şansı verdim. Sıralamam iki, dört, altı, dokuz ve beş. Bugünkü İzmir değerlendirmelerim bu kadar sayın dostlarım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.